Olasılıksız. İkinci bölüm. Nava Wiener saat tam iki on beşte yirminci ve yedinci caddenin kesiştiği yerde durdu ve bir sigara yaktı. Bu tek kötü alışkanlığıydı. Her şeyde olduğu gibi bunda da tamamen kontrol ondaydı. Her gün tek bir sigara içiyordu. Ama eğer birini izliyorsa veya takipteyse o zaman içeceği sigara sayısına kısıtlama getirmiyordu. Ama bugün iş üzerinde değildi. O yüzden de bu ilk ve son sigarası olacaktı. Başını geriye doğru eğdi ve sigaranın dumanını uzun uzun içine çekti. Sigaranın yanan ucu puslu gecede parlıyordu. Dumanı dışarı üflerken, yaya geçidini geçmeden araba geliyor mu, gelmiyor mu diye kontrol eder gibi yaptı. Ama aslında gelen arabaları görmek için değil, peşinde biri var mı onu anlamak için bakıyordu etrafına. Gece yarısını geçmişti saat. Ama kaldırımda hala kulüplere giden çocuklar, sokakta yaşayan insanlar ve cumartesi gecesini dışarıda geçirmek isteyen türlü türlü insan vardı. Nava takip edildiğini içgüdüsel olarak biliyordu sanki. Ama kendisini kimin takip ettiğinden emin olamadı. Birden döndü ve yolda yürüyenlerin arasına karışıverdi. Peşine takılacak adamı görmeye çalışıyordu. Üstü başı dökülen evsiz bir zenci Nava'nın gittiği yere doğru yöneldi ve birlikte yürüyen üç sokak serserisine çarptı. Oğlanlar adamı ittiler. Nava'nın kafasında tehlike çanları çalmaya başladı ve bunun nedenini anlaması birkaç saniye sürdü. Adamın görünüşüne bakılırsa o bir evsizdi. Aksini düşündürecek bir şey yoktu. Ama Nava gerçeği anlamıştı bile. Adamın kokusu onu ele veriyordu. Daha doğrusu kokmaması. Elbiseleri yırtık pırtıktı ve yüzü leş gibiydi. Ama sokakta yaşayanlar gibi kokmuyordu. Nava yürümeye devam ederken siyah sırt çantasından aynalı küçük bir pudralık çıkardı ve minik yuvarlak aynadan gördüğü adama dikkatlice baktı. Nava artık adamı mimlediği için başka şeyler de gözüne batmaya başladı. Örneğin adamın üstünde kocaman bir panço vardı ve sanki cüsseli olduğunu gizlemeye çalışırmış gibi eğilerek yürüyordu. Nava adamın giremeyeceği bir yere girerse olası ortağını tespit edebileceğini anladı. Nereye gideceğini kestirdiğinde hızlı yürümeye başladı. Sonra da Twinfly barına varıp kalabalığın arasında beklemeye başladı. Sigarasından son bir nefes çekti ve yere atıp topuğuyla ezerken de bugünlük sigara keyfini kısa kesmek zorunda kaldığını düşünüp üzüldü. Nava uzun boylu, ince, atletik yapılı, kahverengi saçlı esmer bir kadındı. Bu yüzden de kulübün önünde duran, saçları oksijenle sarartılmış görevliye yanaşmak için kalabalığın arasından geçmekte zorluk çekmedi. Nava adama gülümsedi. Elinde de bir yüzlük sıkıştırdı. Adam tek kelime etmeye gerek duymadan hemen kancalı kadife ipi açtı ve ön kapıdan kızı içeri aldı.
Nava, karanlık, aynalı bir koridor boyunca yürüdü ve bir uçak hangarı büyüklüğündeki odaya girdi. Bangır bangır çalan müzik ve yanıp sönen ışıklar rahatsız ediciydi. Bu ortamda peşindeki ikinci kişiyi tespit etmek daha da zor olacaktı. Ama Nava'yı takip etmek de zorlaşacaktı. Sırtını pisti aydınlatan ışıkların üstünde durduğu duvara verip gözlerini kapıya dikti. Koyu tenli, kızıl saçlı kadın on dakika sonra geldi. Kadın, eğlenen bir grup genç kızın arasına girmişti mekana. Ama saçına ve makyajına bakınca o kızlardan biri olmadığı hemen anlaşılıyordu. Kızlar dans pistine gidince kızıl saçlı kadın geride kaldı. Etrafına göz atarken masaya yaslanıp rahatmış gibi bir izlenim vermeye çalışıyordu. Peşinde kızıl saçlı kadından başka biri olup olmadığını kestirmeye çalışan Nava beş dakika daha bekledi ama kimse gelmedi. Peşinde iki kişiden fazlası da olabilirdi. Ama içinden bir ses takipçilerinin iki kişilik bir grup olduklarını söylüyordu. Sadece evsiz adam, bir de bu kız. Nava kadına bakarken bundan sonra ne yapacağını düşündü. Adam ve kadının kendini öldürmeye çalışacaklarını hiç sanmıyordu. Eğer öldürmek isteselerdi peşine adam takmazlardı. Bir keskin nişancıyla bu işi kolayca hallederlerdi. Tabii eğer onu öldürüp de kaza süsü vermeye çalışmıyorlarsa. Nava da başkalarını bu şekilde öldürmüştü. Hızla ilerleyen bir otobüsün veya kamyonun altına birini itmeden önce son saniyeye kadar beklemişti. Ama bu da pek akla yatkın değildi. Herhalde peşindekiler Nava'nın birine bir şey vermesini ya da birinden para almasını bekliyorlardı. Ya da kiminle konuşacağını, buluşacağını görmek istiyorlardı. Nava, dizginleri eline alma zamanının geldiğini anladı. Eğer bunlar gerçekten de kiralık katilse o zaman onlara göre değil, kendi kurallarına göre oynayacaktı bu oyunu. Kendinden emin bir tavırla bara doğru yürüdü. Kızıl saçlı kadının kendisi gördüğüne emin olduğunda da Nava hızla çıkış kapısına doğru gitti. Açık havaya çıktığında soğuk gecenin karanlığında iri yarı zenci adama doğru yürüyerek yolu geçti. Gerçi adam kadından daha güçlüydü. Ama Nava onu hazırlıksız yakalamak niyetindeydi. Adam Nava'nın gücünü küçümsemeyecekti. Ama kadın onun saldırısına hazırlıklı olacaktı. Nava adamın beş metre önünden geçti ve yedinci cadde boyunca yürümeye başladı. Pusu kurmaya uygun bir yer arıyordu. Adamla yüzleşirken ortağının bunu görmemesi gerekiyordu. Akla ilk gelen yer yirmi üçüncü metro durağıydı. Nava daha hızlı yürüdü. Adamın onu yakından izleyeceğini, kadının ise biraz olsun geride kalacağını umuyordu. Şehrin altındaki ulaşım ağına giden merdivenlere hızla gitti ve merdivenleri ikişer ikişer inmeye başladı.
Perona geldiğinde köşeyi dönüp hemen sırtını duvara yasladı. Çantasına elini atıp bir alet çıkardı. Kurşun, bir ağırlığın üstüne demir, onun üzerine de deri kaplanmıştı. Basit ama etkili bir silahtı bu. Dirseğini büktü ve kolunu biraz geriye doğru çekti. Vururken biraz hız kazanmak istiyordu. Birkaç saniye sonra adamın merdivenlerden indiğini duydu. Gözlerini yerden ayırmadığından adamın gölgesinin yaklaştığını gördü. Adama saldırmak için köşeyi dönmesini beklemedi Nava. Saklandığı köşeden fırladı ve sol eliyle adamın gırtlağına yapıştığı anda sağ elindeki ağırlıkla adamın kafasına vurdu. Adam acıyla inleyip başını korumak için kolunu kaldırdı. Nava adamın bileğine yapışıp hızlıca çevirdi, kırmamıştı ama kırmaya ramak kalmıştı. Bir eliyle adamın bileğini tutmaya devam etti. Diğer elindeki ağırlığı ise yere attı Nava. Adamın pançosunun altındaki omuz askısından tabancasını çıkardı, tabancayı ateşlemeye hazır duruma getirdi ve adamın boğazına dayayıp onu duvara yapıştıracak şekilde geriye doğru itti. Kimin için çalışıyorsun? Adam ilk önce silaha, sonra da Nava'ya baktı. Sanki tüm bunların nasıl olup bittiğini anlamamış gibi boş gözlerle bakıyordu. Ortağın otuz saniye sonra burada olacak. İki kişiyle başa çıkamam. O yüzden de konuşmaya başlamazsan seni öldürür, bilgiyi ondan alırım. Nava gözünü bile kırpmadı. On saniyen var. Dokuz, sekiz, ye... Tamam, tamam dinle dedi adam. Senin gibi ben de teşkilattayım. Rutin takipteyiz. Cüzdanım ön cebimde. Al bak inanmıyorsan. Adam kim olduğunu söylediği anda Nava gerçeği söylediğini anlamıştı. Ama yine de bundan emin olması gerekiyordu. Adamın cebindeki cüzdanı almak için uzanırken tabancayı iyice bastırdı boynuna. Diğer birçok ajan gibi adamın da iki cüzdanı vardı. Sol cebindeki biri ehliyet, sağda, sağdaki ise C I A kimliğiydi. Ajan Liren White. Nava rahat bir nefes alıp geri çekildi. Wright ise duvara yaslanarak incinmiş bileğini avuşturdu. Adam o anda Nava'nın ortağının geldiğini duydu. Kadının ayak sesleri merdivenlerin duvarlarında yankılanıyordu. Nava, Wright'a başıyla işaret edince adam ortağına seslendi. Sara, mimlendim, havlu atıyoruz. Nava köşeden çıkarken ellerini havaya kaldırdı. Wright'ın tabancasını baş parmağına asılı tutuyordu Nava. Elinde tutup da ajan kadını korkutmak istememişti. Kızıl saçlı kadın bir anda şaşırdı. Hayal kırıklığına uğrayıp kızdı. En sonunda kabullendi. Eğer yürüyüşüme devam etmeme izin verirseniz bu olanları unutmaya hazırım, dedi Nava. Sara tam buna itiraz etmek üzereydi ki Wright atıldı. Tamamdır, dedi. Hissettiği acıdan dolayı yüzünü buruşturmamak için kendini zor tutuyordu. Nava, Wright'ın silahının güvenli kilidini kapayıp kimliğiyle birlikte Sarah'a doğru uzattı.
"Size iyi akşamlar o zaman," dedi. Arkasına bakmadan merdivenleri çıkarken elleri titriyordu. O adamı neredeyse öldürecekti. Tanrım, neler oluyordu ona? Bir zamanlar bir ajanın yürüyüşünden bile onun amacının ne olduğunu kestirebiliyordu. Ama son zamanlarda Nava kendini yorgun hissediyordu. Aklı karışıktı. Birden arkasını döndü. Acaba bir tuzak mı hazırlamışlardı? Ama kimse yoktu. Tek başınaydı. Nava, A B D hükümeti ona şüphelendiği için peşinde birilerinin olduğunu düşünmüyordu. Eğer onun vatan haini olduğunu düşünseler, ajanlar Nava'nın öylece yürüyüp gitmesine asla izin vermezlerdi. Paranoyak olmaya başlamıştı. Wright ne demişti? Rutin bir takip işte. Ara sıra her ajanın peşine birilerini takar, pis işlere bulaşmadıklarına emin olmak isterlerdi. Nava yine de emin olmak için üç defa aynı bloğun etrafında dolandı. Bir önceki buluştuğu adamın hiçbir laf etmeden cebine koyduğu anahtarları kullanarak apartmanın ana giriş kapısını açtı, içeri girdi. İkinci kat aralığına kadar çıktı. Durdu ve silahını çıkardı. dokuz milimetrelik Glock kullanıyordu. Yavaşça nefes verdi. Eline silahı aldığı anda rahatlamaya başlamıştı bile. Ana giriş kapısına doğru doğrulttu silahı. Kimsenin kendini takip etmediğinden emin olmak istiyordu. Kimse takip etmemişti. Bundan emin olunca geri kalan üç katı da çıkıp boş daireye yöneldi. Anahtarı kullandı ve kapı tokmağını çevirerek kapıyı açtı. Bir eliyle kapıyı geri itip açarken diğer elinde tuttuğu tabancayla odayı kolaçan etti. Odadaki tek sandalyede oturan ufak tefek Koreli adam kılını bile kıpırdatmamıştı. Adamın pürüzsüz geniş çehresi vardı. Nava odanın içine doğru bir adım atarken yalnız olduklarından emin olmak için etrafına bakındı. Niye bu gece bu kadar tedirginiz? İngilizcesi çok iyiydi adamın ama hafif bir şivesi vardı. Sanki sözleri nefes almadan ard arda sıralıyordu. Tedirgin değilim, temkinliyim. Adamın başını eğerek anladığını ifade etti, sonra da dizüstü bilgisayarı işaret etti. Ekranında yayılan yeşilimsi ışıkla mutfakta aydınlanmıştı. Nava işaret parmağını kaldırdı, sonra da sırt çantasından ufak bir aygıt çıkardı. Bu, boyu beş inç, eni iki inç olan ufak bir silindirdi. Kız altındaki siyah düğmeye basınca ucundan üç çelik ayna çıktı. Aygıtı ayakları tavana bakacak şekilde yavaşça yere koydu. Birkaç saniye sonra aygıttan hafif bir ses yükseldi. Üzerindeki kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. Tedbiri elden bırakmamak için bir aygıt daha, öyle mi? Diye sordu Spetsnaz ajanı. Eğer dışarıdan bize mikrofon doğrultarak dinlemeye çalışan olursa sinyallerini bozuyor, dedi Nava. Sinyal kıran aletin adamın kulaklığını etkilemeyeceğini biliyordu. Ama Nava, Korelilerin dinlenmesinden çekinmiyordu bile.
Dizüstü bilgisayara dokundu. Güvenli mi? Hücresel modemin yüz yirmi sekiz haneli bir şifre kod anahtarı var. Bilgileri aldığım anda banka hesabına paranı yatıracağım. Sonra İsviçre'yi ararsın istersen. Nava kemerinin tokasını açtı. Minik, yuvarlak diski çıkartıp bilgisayarın içine soktu. on beş haneli şifreyi girince ekran bir an için kararıp sonra aydınlandı. Nava'nın Y T Wu olarak bildiği adam bunu gördüğü anda bilgisayara doğru geldi. O kadar rahat bir şekilde hareket ediyordu ki sanki yürümüyor da odanın bir köşesinden diğerine süzülüyordu. Bu kadar zarif hareket edebilen biri göğüs göğüse dövüş ustası olduğu belli oluyordu. Ama tüm Spetsnaz ajanları ustaydı. Özellikle de altı yüz doksan beşinci birimdekiler. Bu birimdekilerin görevi Kuzey Kore hükümeti için bilgi toplamak amacıyla dünyanın binbir köşesinde hücreler kurmaktı. Dış İstihbarat Araştırma Dairesi D I D. Nava, daha bir genç kızken eğitim aldığı kampa gelen Koreli adamı hatırladı. Yıl bin dokuz yüz seksen dörttü. Kim Jong-il en iyi savaşçılarını Pavlovsk'a gönderip Sovyet özel tim askerlerini eğittirmeye karar vermişti. Bu askerler Voyska Spalingo adlı Spetsnaz olarak bilinen Sovyet birimin askerleriydi. Eğitimleri boyunca silahlı, silahsız dövüş sanatları, terörizm, sabotaj her şeyi öğreniyorlardı. Kuzey Koreliler Sovyet öğretmenlerini o kadar takdir etmişlerdi ki kendi birimlerine de Spetsnaz adını vermişlerdi. Ama Kuzey Koreliler kendi sloganlarını ve ülkelerini geliştirmişlerdi. Yüze karşı bir. Ve bu konuda çok ciddilerdi. Nava bu adamlarla iş yapmakla bir hata ettiğini düşünmeye başladı. Genelde bilgi sattığı İsrail'in Mossad'dan ya da İngiliz M on altı ajanlarından daha tehlikeli değillerdi aslında. Ama Kuzey Korelilere güvenmiyordu. Her neyse, iş bitmek üzereydi zaten. Bu son işi de yapıp bir daha onlarla çalışmayacaktı. Yi Ti Woo'nun bilgisayar başına yaptıklarını izledi. Bilgiyi gözden geçiriyordu. Bir an için durup tüm bir sayfayı okuyordu. Sonra da bir sürü sayfayı hızla geçiyordu. Nava, adamın işini rahatça yapabilmesi için kenara çekildi ve adam istediği şeyin verildiğine emin olana kadar, Nava'nın sözünü tuttuğuna kanaat getirene kadar sabaha kadar bekledi. Beş dakika sonra adam geri çekildi. Her şey tamam gibi görünüyor. Para havale edildi. İstersen bilgisayardan bunu da doğrulayabilirsin. Nava gülümsedi. Bir teklifinizi reddedersem herhalde beni anlayışla karşılarsınız. Tabii ki dedi ifadesi değişmeyen Yi Ti Wu. Nava'nın havaleyi teyit etmek için Kuzey Korelilerin bilgisayarını kullanacak hali yoktu. Kuzey Koreliler bilgisayardan ona yanlış bilgi verebilecekleri gibi hangi tuşlara bastığını da izleyebilirlerdi. O zaman da şifresini öğrenip hesabındaki tüm parayı çekebilirlerdi. Gerçi Kuzey Kore'nin dış istihbarat birimi kendini dolandırsa Nava buna kesinlikle şaşırırdı. Ama ajanların dünyasında üçkağıtçılık olmuyor değildi. Ne de olsa ajanların da belirli bütçeleri vardı.
Nava cep telefonunu çıkardı ve yüz yirmi sekiz haneli şifre kod anahtarı olan hattından bankayı aradı. Yabancı bankaya şifresini verince adam hesabına yedi yüz elli bin doların yattığını teyit etti. Bankacıya başka bir şifre söyledi ve böylece parası hemen bir önceki gün verdiği talimat doğrultusunda başka hesaba aktarıldı. Nava yetkilinin bunu teyit etmesini bekledi, sonra da telefonu kapadı. Yi Ti-woo'ya doğru döndüğünde Nava'nın parası Kayman adalarında bir hesaba yatırılmıştı bile. Her şeyin istediğin gibi mi diye sordu adam. Evet, teşekkür ederim dedi Nava. Sinyal bozucuyu alıp sırt çantasına koydu. Yi Ti-woo, Nava ile kapı arasında duruyordu. Kenara çekilmek üzereyken Nava adamın kulaklığından bir ses geldiğini fark etti. Ti-woo bir adım geriye çekildi. Tek bir hamlede tabancasını çekip Nava'nın göğsüne doğrulttu. Bir sorun var, dedi gayet sakin bir şekilde. Ne oldu diye sordu Nava. Sakin olmak için kendini zorluyordu. Dosyalardan biri okunmuyor. Diskte bir sorun var herhalde, dedi Yi Ti-woo. Çenesini hafifçe kaldırarak başıyla bilgisayarı işaret etti. Kontrol et. Nava döndü ve diski çıkardı. Baş parmağıyla işaret parmağının arasındaki diski ışığa doğru tuttu. Gerçekten de kirpik kalınlığında bir çizik vardı diskin üstünde. Herhalde Wright'la uğraşırken olmuştu. Disk çizilmiş dedi Nava. O zaman parayı iade etmelisin dedi adam. Nava'nın bir anda başından aşağıya kaynar sular boşandı. İade edemem dedi arkasını dönmeden. Hesaba yattığı andan itibaren yirmi dört saat boyunca paranın başka bir hesaba yollanmaması için talimat verdim. Bir gün önce bankacıya bu talimatı verirken çok akıllıca önlem aldığını düşünmüştü Nava. Ama artık öyle düşünmüyordu. O zaman çok ciddi bir sorunumuz var. Nava tek bir şansı olduğunu biliyordu. Hemen adama doğru dönerek kolunu yakaladı ve adam tetiği çekmeden kolunu tavana doğrulttu. Öteki elindeki diskle adamın yanağını kesip kanattı. Neye uğradığını anlamadan, daha bir tepki veremeden Nava avucunun içiyle adamın burnunu parçaladı. Tabancasını düşüren Koreli geriye doğru sendeledi. Siyah takım elbiseli, eli silahlı üç adam odaya girdiklerinde Nava ceketinin içine doğru uzanıp Glock'u almaya çalışıyordu. Hemen dizlerinin üstüne çöküp ellerini başının arkasına birleştirdi. Hiçbir kaçış yolu olmadığının farkındaydı. Adamlardan biri karnına bir tekme attı. Nava sancılar içinde yere yuvarlandı. Adam onu yerde tutmak için çizmesiyle başına bastırırken sırtında da bir Uzi makineli tüfek doğrultmuştu. Bir dakika boyunca adamlar hızlı bir şekilde Korece konuştular. Sonra da kızı sandalyeye bağladılar. Yi Ti-woo ona doğru eğildi. Gözleri aynı hizadaydı. Ne istiyorsun? Diye sordu Nava. Parayı iade etmeni istiyoruz dedi Yi Ti-woo. Burnu kırık olduğu için sesi garip çıkıyordu. Hemen.
Dedim ya, bunu yapamam. Adam doğruldu ve Sayver'i Nava'nın başına doğrulttu. T V dur. yirmi dört saat içinde size bilgileri verebilirim. Daireye gidip yine indirmem gerekecek. Yi Ti-woo kulaklıktan onu dinleyen her kimse onunla Korece konuşup sonra Nava'ya döndü. yirmi dört saat sonra bize bilginin geri kalanını vereceksin. Ayrıca parayı da iade edeceksin. Ama bu hak. Nava, Yi Ti-woo'nun ciddi bakışlarını görünce cümlesini tamamlamamaya karar verdi. Başka bir cümle kurdu. Bu kadar anlayışlı olduğunuz için teşekkür ederim. Rica ederiz. Yi Ti-woo adamlarını işaret etti. Onlar da Nava'nın iplerini çözüp kalkmasına yardım ettiler. Unutma, yirmi dört saat. Unutmam dedi Nava. Bileklerini ovuşturmak istiyordu. Ama bunu yapmaktan kendini alıkoydu. Tek kelime daha etmeden kapıdan çıktı ve merdivenlerden indi. Sekiz blok öteye yürüyene kadar dişlerini sıktığını fark etti. Durdu ve kendinde de bu yaptığına şaşırarak koyu yeşil çöp torbalarının üstüne kustu. Ağzını kolunu sildiğinde ceketinin üstüne ufak sarı bir leke kalmıştı. Nava farkında olmadan bir sigara yaktı. Tam söndürmek üzereydi ki fikrini değiştirdi. Bugün istediği kadar sigara içmeye karar verdi. Yarın olup olmayacağı belli değildi.